Ben fok balığını beğendim. O çok tatlıydı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Deniz Eğitim ve Araştırma Merkezi yüze yakın anaokulu öğrencisini ağırlayarak miniklere deniz canlılarını tanıttı.
Biz Kent Tarihi Tanıtım Daire Başkanlığı'na bağlı Deniz Biyolojisi Müzesi olarak hizmet vermekteydik. Fakat Su Ürünleri Şube Müdürlüğümüzün açılmasıyla beraber Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığımıza bağlı Su Ürünleri Şube Müdürlüğü Deniz Eğitim ve Araştırma Merkezi olarak burada tekrar hizmet vermekteyiz. Balıklarımız var, köpek balıklarımız var, deniz memelilerimiz var, deniz kaplumbağalarımız var. Geldiklerinde çocuklarımıza hem Akdeniz ve denizlerimiz, işte Marmara Denizimiz, Karadeniz hakkında bilgiler veriyoruz. Hem de bu deniz canlılarını tanıtıyoruz.
Çocukları gelişimini sağlayacak her türlü aktivite ve alanlar bizim için kazançtır. Bu tarz imkanların artmasını özellikle istiyoruz.
Herkes buraya gelsin. Burası çok güzel.
Deniz Eğitim ve Araştırma Merkezi'ne pazar günleri hariç saat on on yedi arası ziyaret edebilirsiniz.
Antalya için çalışıyoruz.